Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size mucizevi bir şekilde saç çıkartan çok yapımı oldukça kolay bir tonik yapımını anlatmak istiyorum.
Evet, saç çıkartan ilaç için malzememizi sayıyorum arkadaşlar. 1 çorba kaşığı dolusu karanfil, 8-10 yaprak defne yaprağı ve son olarak biberiye. Bunları suyla kaynatacağız. Bir 5-10 dakika kaynadıktan sonra süzeceğiz arkadaşlar. Defne yaprağı saç köklerini güçlendirmek ve saç çıkarmasını kolaylaştırmak için, karanfil canlandırmak için, biberiye de saç için gerçekten çok faydalı bir bitki. Bunu başka yerlerden de duymuştum ben. Şampuanlara falan da konuyor. Biberiyeli şampuan, defneli şampuan, defneli sarımsaklı, işte zeytinyağlı, değişik değişik sabunlar saç için. Yalnız bu bir haftada etkisini göstermeye başlıyor. Yani çıkmayan yerlerde saç çıkartıyor ve saçınızın köklerinin canlanması için gerçekten çok faydalı bir karışım. Bunu hep beraber yapacağız arkadaşlar. Şimdi üzerine su ilave edip ocağa alıyorum. Karışımımızın üzerine 2 su bardağı su ilave ettim ve kaynamasını bekliyorum. Evet, saç çıkartan ilacımız hazır. Kaynadı, bir taşım kaynadı. İçerisine attığımız karanfillerin ve defne yaprağının da rengi çıktı. Şimdi kapatıyorum ve süzme işlemine geçiyorum arkadaşlar. Evet, karışımımızı şimdi süzüyoruz. Soğuması için cam bir sürahiye alıyorum. Soğuyan karışımımızı spreyli şişelere boşaltıyoruz. Renk olarak da çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, karışımlarımızı spreyli şişelere boşalttım. Rengi görüyorsunuz zaten. Neydi? Bir 10-15 tane karanfil, 10-15 tane defne yaprağı ve bir tutam biberiye. 2 su bardağı su kaynatıyoruz, süzüyoruz, soğutuyoruz ve spreyli şişelere boşaltıyoruz. Saçımızdaki boş olan yerlere günde 2 defa sabah ve akşam olmak üzere friksiyon yapıyoruz. Bir haftanın sonunda aradaki farkı denemeniz açısından saçınızın fotoğrafını çekmenizi istiyorum sizden.
Çünkü sizin de aradaki farkı görmenizi istiyorum. Kolay gelsin diyorum arkadaşlar. Malzemelerimiz çok fazla değil zaten. Herkesin evinde bulabilecek malzemeler. Tekrar görüşmek dileğiyle diyorum arkadaşlar. Eğer kanalımı takip ederseniz, abone olursanız çok sevinirim. Videomu da beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.